Merhaba arkadaşlar. Bugün Allegro çalay <laughs> diyorum.
İsmini söylerken zorlanıyoruz ama Allegro.
Evet, zorlanıyorum. Bir kere 9. sınıf çalmışız. Onun gibi işte çalacağız. Hadi başlıyorum ben. Siz de başlayın. Yani bitti sayılır. Sen onu da vereyim şöyle.
Gayet güzeldi. Bu da yeni bir şarkımız, parçamız.
Şöyle kalktım. Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Selam veriyor ya kemancılar, değil mi? Peki kemanistler. Peki Merveciğim, bu şarkıya daha fazla prova yapmadın. İkinci çalışın. Bence çaldıkça bu da daha güzelleşecektir.
Dur şu, ama şurasını da güzel çalalım. Hani işte 9. sınıfında üstü güzel çalıyordum ya. Şimdi de üstü çalıyorum. Ama şu iki el tabii. Şurayı pek karıştırıyorum. Bakın. Dur notayı şöyle döndürüyorum.
Hı hı.
Bak şunları karıştırıyorum ben.
Notalarımız bunlar bu arada.
Şimdi buralar şey ya, ikisi böyle karıştırıyorum ya. Bir de böyle işte hepsi değil de böyle çok orada zorlanıyorum.
Olsun.
Orada karıştırdım biraz çünkü.
Evet. İstersen bir daha çal.
Bir daha çalayım tabii bu da olursa. Dur şimdi.
Belki daha güzel olur bu seferki.
Evet, bir daha çalalım bakalım. O belki provada olmuş olabilir. Bilmiyorum. Bakayım bir.
Bence bu daha güzel oldu.
Evet, bence daha güzel oldu. Bir sonunda azıcık ufak bir hata oldu.
Tamam, o prova olsun, bu böyle olsun he.
Evet, peki o zaman bir başka parçada görüşmek üzere, değil mi?
O McDonald'ın vardı.
Hoşça kal.
Bir tane de o McDonald's çalabilirim.
Onu daha çok çalışmadık, iyi değil. Evet, çalışalım, onu da çekelim.
Evet ama başını ben az önce çalmıştım, sonra güzel çaldım. Nerede o bakayım? Neyse başka videoda bakalım.
Bir dahaki.
O yüzden görüşürüz. Siz de çalabilirsiniz kemanlar, piyanolar.
Hoşça kalın.